Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraber otuz dört nokta on altı bölgesine gelmiş arkadaşlar ve burada, e, bayağı bir duraksadı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bu tarz bir mum, e, formasyonu görüyoruz. Artık nereye doğru kırılacak, e, önemli, bakılması gerekir. Çünkü, e, yukarı gitmeye çalışıyor. otuz dört otuz altıları falan denemiş hatta gün içerisinde. Tekrardan baskılanmış arkadaşlar. Keza aynı mum da burada görünüyor. Ee, burada da çok ince hatlı mumlar var arkadaşlar. Dikkat edin derim ben. Önemli bir desteğimizden bahsedelim. otuz üç seksen ve şöyle otuz üç altmışlarda önemli bir destek oluşturmuş. Direnç olarak da denenmesi, yani denemesi potansiyeli olan otuz dört elli dört ve otuz beş sıfır iki direnci gözüküyor. R S I'deki görünümüne baktığımda ise ortalara doğru gelmiş. Hafiften bir güçlenme var ama e, bu sabah saatlerindeki güçlenmeden bahsedebiliriz. Bir de seans sonunda şöyle, e, kendini otuz dörtlerden otuz dört kırk altılara attı diye hatırlıyorum. O şekilde arkadaşlar, yoksa R S I'de çok biraz kararsız gibi ortalarda duruyor. Destek ve dirençlerimize bakalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.